Lezzetli tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül Öz. Sabah kahvaltılarının doyum olmayan lezzeti menemendir. Tazecik domates ve biberin eşlik ettiği yumurtanın en lezzetli hali olduğunu düşünüyorum. Ve kahvaltılık menemen tarifine geçiyorum. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Ben menemeni taze soğan ile yapıyorum. Gelelim şimdi taze soğanlı menemen yapımına. Vereceğim ölçüler dört kişiliktir. Taze soğanlı menemen için malzemeler: dört yumurta, üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir yemek kaşığı tereyağı, iki orta boy domates, üç dört dal taze soğan, dört beş adet çarliston biber veya köy biberi ve bir çay kaşığı tuz. Evet arkadaşlar, ilk önce menemenin yapımında kullanacağım malzemeleri hazırlıyorum. üç dört dal taze soğanı bir santim kalınlığında doğruyorum. Biberi de ince ince doğruyorum. iki orta boy domatesi ise küp küp doğrayıp hazırlıyorum. Ve menemenin yapımına geçiyorum. üç yemek kaşığı zeytinyağını yapışmaz bir tavaya alıyorum. Ardından doğradığım taze soğanı ve biberi ekliyorum. Soğan ve biberi hafif soteleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazıları kuru soğan ile yapılan menemeni sevmez. Ama menemen soğansız pek lezzetli olmaz. Ben menemen yapımında kuru soğan yerine taze soğan kullanıyorum. Taze soğan ile yapılan menemen daha hafif oluyor ve soğan kokmuyor. Soğan ve biber sotelenirken üzerine bir çay kaşığı tuzun birazını serpiştiriyorum. Ve sotelemeye devam ediyorum. Mevsiminde domates ve biber ile yapılan menemeni kış aylarında derin dondurucuya kaldırdığınız domates ve biber ile de yapabilirsiniz. Ayrıca sabah kahvaltısında şart değil, akşam yemeği olarak da tüketebilirsiniz. Hem ekonomik hem de pratik bir tariftir. Evet arkadaşlar, hafif sotelediğim biber ve soğan karışımına küp küp doğradığım domatesi ilave edip suyunu salana kadar soteliyorum.
Domates suyunu salınca bir yemek kaşığı tereyağını ekleyip erimesini bekliyorum. Tereyağı eridikten sonra tavaya dört yumurtayı kırıyorum ve yumurta biraz dağılana kadar karıştırıyorum. Sonra kalan tuzu da ilave edip yavaş yavaş karıştırmaya devam ediyorum. Ve bu şekilde yumurtayı bir iki dakika pişiriyorum. Yumurta, demir, protein, kalsiyum gibi birçok mineral içerir. A vitamini, K vitamini, B on iki vitamini, B altı vitamini, D vitamini gibi birçok vitamin de içerir. Her öğünde tüketilebilen yumurtayı, özellikle haşlanmış yumurtayı sevmeyenlere omlet ve menemen olarak yemelerini tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, yumurta pişince ocağı kapatıyorum ve menemeni sıcak olarak servis ediyorum. on dakikada mis gibi taze soğanlı menemen hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olur inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.